Ödev Ülkesi ve Tembel Tim. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, bulutların ardında saklı, minicik ama sihirli bir ülke varmış. Ödev Ülkesi. Bu ülkede herkes bir şeyler öğrenir, yazı yazar, kitap okur, deney yapar. Hatta kediler bile matematik sorusu çözermiş. Ama bir çocuk varmış ki o ödev ülkesinin en tembel çocuğuymuş. Tembel Tim. Tim sabahları hep şöyle dermiş. Ödev mi? Of, canım sıkılır. Ben oyun oynamak istiyorum. Annesi ona her gün sabırla söylenirmiş. Tim, ödevlerini yapmazsan bilgin güçlenmez. Yarın okulda zorlanırsın. Ama Tim dinlemezmiş. Kitaplarını bir köşeye atar, kalemini masanın altına saklar. Sonra koşup arkadaşlarıyla oyun oynamaya gidermiş. Bir gün okuldan dönerken ormanda yürüyormuş. Yolu kaybetmiş ve birden karşısına ışıl ışıl bir kapı çıkmış. Kapının üzerinde altın harflerle şöyle yazıyormuş. Ödev ülkesine hoş geldin. Tim merakla kapıyı açmış. İçeri girdiğinde gözlerine inanamamış. Her yerde defter dağları, uçuşan kalemler, konuşan silgiler ve tahtada kendi kendine yazı yazan tebeşirler varmış. Birden bir ses duymuş. Hoş geldin Tembel Tim. Ben Bilgi Perisiyim. Bu ülke ödevlerini yapan çocukların hayallerinden oluşur. Tim şaşırmış. Ama ben hiç ödev yapmıyorum. Peri üzülerek başını sallamış. Evet, bu yüzden buradaki her şey senin için solgun görünüyor. Bak bakalım, senin dünyanda ne var? Tim etrafına bakmış ve bir köşede yırtılmış bir defter, uçmayan bir kalem ve sönük bir ampul görmüş. Peri demiş ki, her ödev dünyandaki bir ışığı yakar. Her öğrenilen bilgi bir rengi canlandırır. Sen ödev yapmadıkça dünyan karanlık kalır. Oyunların bile anlamını kaybeder. Tim bu sözleri duyunca çok utanmış. Ama ben artık değiştirmek istiyorum, demiş. Bilgi Perisi gülümsemiş. O halde sana bir şans. Her doğru yapılan ödev seni gerçek dünyaya biraz daha yaklaştıracak.
Tim o gün orada ilk defa ödev yapmaya başlamış. Yazdıkça renkler geri gelmiş. Kalem uçmuş, defter parlamış. Gecenin sonunda peri şöyle demiş: "Artık dönmeye hazırsın. Ama unutma, gerçek sihir ödev yapmakta değil, öğrenmeyi sevmekte." Tim gözlerini açtığında kendi odasındaymış. Masasında defter, kalem ve annesinin bıraktığı not duruyormuş. "Unutma Tim, bilgi seni büyütür." O günden sonra Tim her gün ödevlerini yapmış. Hem de zevkle. Artık oyun oynamadan önce ödevlerini tamamlar, öğrendiklerini arkadaşlarına anlatırmış. Çünkü biliyormuş ki her ödev bir ışık yakar. Ödev yapmak sadece bir görev değil, kendi dünyanı aydınlatmaktır. Her sayfa seni daha akıllı ve güçlü yapar.